Allah'ım senin verdiğin nimetlere şükürler olsun.
Hamsi, hamsi style. Hamsi style.
Ama etten ucuz yani ve hangi balık olursa olsun.
Tuttum seni, seni gidi seni.
Bol yağ paydos efendim. Bazı balıklar var sihirlik. Bazı balıklar var yemelik. Bazı balıklar da var sarılıp yatmalık.
<laughs> Mümkün oldukça her hafta pişirmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim küçük çocuklarımız da var.
Türk halkı balığı çok özledi. Özellikle denizlerde av yasağı kalkınca hemen tezgahlara yöneldi. Ama balığın fiyatı kırmızı etin neredeyse 1/4 fiyatına olunca bakın BALIKÇI KENAN Balcı da zevkten adeta dört köşe oldu.
Hopur hopur oynatıyor, zıpır zıpır zıplatıyor. Kim? Balık.
Korona başladılar. Karadeniz hamsisi faydalıdır dediler. Hamsi yedim başından.
Enerji, zindelik, sindirimi kolay. Karadeniz'i, Marmara'yı bizlere armağan ettin.
Denizlerimizden sadece balık değil tüm deniz ürünleri fışkırıyor. Hemen tezgahın başında dev bir kılıç balığı. Böyle elimde şifalı ahtapotlar ve bakın Kenan abinin boyundan daha uzun olan yılan balıkları. Kaç metre efendim?
Efendim denizden balık fışkırıyor. 3 metre boyunda efendim. Siz ahtapotu seviyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben de palamutla hamsiyi çok seviyorum. Neden? Çünkü omega 3 deposu.
Balıkları nasıl pişireceğimizden çok bahseden yok. Ama özellikle okullar başladı. Anneler babalar, çocuklar löp löp kılçıksız keyifli balık yesin diye BALIKÇI KENAN Balcı muhteşem bir menü hazırladı.
Karadeniz incisi somon dünya birincisi, palamut, mezgit ve kefal. İsteyen mısır ununda, isteyen beyaz unda. Balığımızı kızgın yağ mutlaka atıyoruz. Bu
Denizin tavuğu diyorlar mezgite.
Tavuk balığı mezgit doğru. Mısır ununda yaptık. Şimdi bunu da beyaz unda.
Dediler. Hamsi yedim başından.
Rengi pembeleşmiştir. Çevirdik. Balığı sevdirmenin yollarını öğretelim, gösterelim çocuklarımıza.
Aynen öyle.
Sulu sulu yememiz lazım. Çok pişirmeyeceğiz. Vitamin deposu.
Efendim balık sevmeyen bile bu menüye eminim ki hayır diyemez. Özellikle çocuklar. Afiyet, bal, şifa olsun.
La style.